Bana şu anda Allah beni görüyor mu? Evet görüyor. Allah beni işitiyor mu? Evet işitiyor. Allah benim halimi biliyor mu? Evet biliyor. Öyleyse ey Cebrail, sana ihtiyacım yoktur. Senin yardımına ihtiyacım yoktur. Ben sırtımı Rabbime vermişim. Ben boynumdaki ipin ucunu Rabbimin eline vermişim. Ben ona öyle güvenmiş, tevekkül etmişim ki o beni koruyacak. Sana da başkalarının yardımına da ihtiyacım yoktur. Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Keşke bir Müslüman bu gerçeği bir anlayabilse, her şart altında Allah desteğinde olduğunu, Allah'a tevekkül etmesi gerektiğini, bütün işlerini Allah'a havale etmesi gerektiğini, Allah'ı en güzel veli, en güzel Mevla ve en güzel yardımcı bilseydi, gerçekten bu imana bir ulaşmış olsaydı, her ortamda Allah da elbette ona